Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sinema günümüz. <clears throat> Hep beraber sinemaya gideceğiz. Rafadan Tayfa Kapadokya'ya gideceğiz. Yaşasın!
Geçen burada şey yapmıştık ya, kırmızı geçmiştik ya, ben giderken. Hadi bakalım yürüyün. Tut abi elinden. Abilerin elinden tut. İbo sen de tut.
Burası niye kaygan baba? İşte çek baba.
Neden?
Baba gel.
Geliyorum. İbo sen de yanlarına geç.
Abi.
Ha?
Baba.
Ha? Yok mu burada?
Salon bir ya.
Daha ya Kapadokya salon 1'de. Yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz. Tamam var, gir sıraya be. Bak herkes geliyor bak.
Salon 5 değil ya. Onu izledik biz. Salon 1.
Lan oğlum salon 1'deki de aynı şey. Rafadan Tayfa.
Aynı oğlum, aynı daha bak.
4 tane salonda var şu anda. 4 tane. Salon 5'te de var. Salon 6'da da var. Salon 7'de de var.
Baba böyle ayakta mı duracağız?
Hayır kızım, gideceğiz.
Böyle izlenmez ki sinema.
Efendim?
Böyle izlenmez sinema.
Hayır, içeri gireceğiz şimdi. İlk defa mı geliyorsun sen sinemaya?
Evet.
Heyecanlı mısın? Sen? Sen daha önce geldin mi?
Oo, her sene bir kere geliyor.
Her sene bir defa geliyorsunuz. Güzel. Hatice ilk defa geliyor. Merhaba Hatice. İlk defa mı geliyorsun sinemaya? İsmail. İsmail. İboş. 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 Bay bay yap. Herkes bay bay yapsın.
Sevdim mi sinemayı?
Hatice nasıl gidiyor film, güzel mi? İsmail nasıl, memnun musun?
Mükemmel Rafadan Tayfa Kapadokya. Mükemmel film. Rafadan Tayfa Kapadokya. Şöyle gireyim tabii. İşte kapat. Ya.
Nasıldı, güzel miydi? Beğendiniz mi filmi? Ne anlatıyordu?
Bir kuş vardı. Kuş oldu.
Bir kavanozu işte güzel komşular al sana al.
Hatice, beğendin mi filmi? Hadi bay bay yap.